Hatice, hadi birden yemeğimizi yiyelim gidelim Hatice.
Hasan niçin acele ettiriyorsun? Kurayım işte sofrayı.
Kur kur Hatice'm, hızlı kur. Bak Üsmen de acıktı.
Hasan hiç anlamayayım seni. Bir hafta yok idi gaylen. Çok idin tete böyle inat. Şimdi değilsin birden.
Güzümle tutayım Meyrem em kızancıklar.
E, haydi.
Yarabbi şükür. Haydi Hatice'm gidelim.
E, Hasan peşin sofrayı toplayacağım sonra sileceğim.
Sonra toplarsın, sonra silersin. Haydi Hatice'm gidelim.
Hasan, Meyrem ablalar kaçmayın. Niçin telaş ettiriyorsun?
Haydi birden gidelim, birden barışalım. Haydi aa, giderken unutturma, ee, çarşıya uğrayalım, lati lokum alalım.
E, çarşı çoktan kapandı.
Ben konuşurum Ramazan Efendi ile, açtırırım dükkanı. Haydi gidelim.
E, dur Üsmen'in üstüne bir an şey alalım.
Haydi Üsmen gidelim.
Teşekkür ederim. Meşhur bir terzi vardır Resne'de. Monsieur Paul, herhalde duymuşsunuzdur. Ona diktirdim.
Terzi mi dediniz? Benim abim terzilik yapay.
Aa, ne hoş. Peki sizin moda hakkındaki fikriniz nedir Meryem Hanım?
Moda. O ne?
Hadi kalkın. Ana neden güleyler? Sana mı güleyler ana?
Yok bir şey yavrularım.
Çocuklar haklı mı Meyrem? Makbule Hanım'a sorsanıza çocuklar.
Neden güleysiniz?
Ben... Şey...
Niçin anamızla dalga geçeysiniz?
Dilaver Bey, herhalde artık müsaade etmeyeceksiniz umarım.
Çocuklar size bir soru sordu Makbule.
Dilaver Bey ne oluyor Allah aşkına kuzum?
Çocuklarım size bir soru sordu.
Belli onlar da anaları gibi adab-ı muaşeretten nasiplerini almamışlar.
Madem öyle, sorunun cevabını ben vereyim çocuklar. Evet, annenize gülüyorlar. Gülüyorlar çünkü anneniz onlar gibi kentli bir kadın değil. İleride siz de böyle insanlarla rastlayacaksınız çocuklar. Sakın şaşırmayın. Çünkü bu insanlar kendilerinden farklı insanlarla eğlenmeyi, dalga geçmeyi bayılırlar.
Ama şunu unutmayın ki, sahip olduğumuz hiçbir gücü, buna bilgi, görgü, kültür de dahil, hiç kimse üzerinde bir baskı unsuru olarak kullanmamalıyız. Adab-ı muaşerete aykırı olan asıl budur.
Biz müsaadenizi rica edelim.
Hayatım.
Kusura bakmayın Dilaver Bey.
Tamam. Sizi böyle bir durumda, böyle bir saygısızlığa maruz bıraktığım için asıl ben özür dilerim.
Ee, kapı açıktı biz de.
Lati lokum getirdik. Söyledim Ramazan'a açtırdım dükkanı dedim büle büle büle. Eh, aldım en pahalısını.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.